Selam.
Kılıf bakacağız arkadaşlar, var mı?
Hoş geldiniz.
Nurullah Bey.
Özkan'cığım hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Maşallah. Arkadaşlar merhaba.
Aa,
Hanımefendi merhaba.
Merhaba, hayırlı akşamlar.
sağ olun, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Mehmet nerede bizim telefon? Kap alacağım gerçekten.
Ha öyle mi?
Evet. Şaka yaptım zannediyorum.
Bakanımız şehrimizin.
Şey, bu kabımız yırtıldı.
Bu kap artık. Ciddi söylüyorum.
Tamam.
Bir değiştirebilir miyiz?
Şunu da sevmiyorum.
Yo yo, o kalsın.
Rengi yine siyah mı olsun rengi?
13 Pro Max herhalde. 12 Pro Max.
Aynısı siyah olsun. Yalnız parasını bu arkadaş ödeyecek. <laughs>
Nasılsın başkanım, iyi?
Nasılsınız? Ne var ne yok?
Bakanımız geldi sağ olsun.
Tamam.
İyiyiz. Teşekkür ederiz.
Vallahi iyilik, sağlık olsun.
Sizi gördük, daha iyi olduk. İşler nasıl?
İşler iyi hamdolsun. Ay sonu ay başı biraz geçiş oluyor. Biraz zayıflıyor. Bu ara biraz zayıf. Bayrama doğru toparlar inşallah.
Ha.
<laughs>
Hep böyle mi olur?
Genelde her ay böyle. <laughs> Aynen.
Ay sonu ay başı.
Ay sonu ay başı o bir hafta 10 gün biraz zayıf geçiyor.
En iyi müşterileriniz öğrenciler mi?
Yok, yerel halk daha çok.
Öyle mi?
Öğrenci işte orta. <laughs>
Ha.
Nasıl bir şey taktınız bakabilir miyim?
Tabii.
Aynı silikondan istedi.
Aynı.
Aynısı. Tamam.
Şöyle açık da var isterseniz ama bizde logolu yasak marka kanunundan dolayı değiştirebiliriz de seçenekleri
Yok tamam tamam.
Cam şeyi var mı bunun?
Var.
var, ekran
Ekran koruyucusu da
Sen
koruyucusu var.
var.
o sabaha kadar burada mı olacağız? Bu yeter. <laughs> Sağ ol. Peki. Teşekkür ederim. Parasını gerçekten o ödeyecek ama.
Rica ederim. <laughs>
Çünkü bende para yok. Kolay gelsin.
Özkan tamam Onurcan alma.
Elinize sağlık. Almazsa
Bakanım valla bu kadar emeğinizle çalışmalarda bizim de katkımız olsun ya.
Yok yok olmaz.
Lütfen.
Yok almazsam bırakırım.
Devam, devam.
Tam iyi dilerim o zaman. Öyle.
Devamı dilerim. Allah utandırmasın, kapılarda bırakmasın, sizi mahcup ettirmesin kimse.
Amin, Allah razı olsun.
Sizi başımızda görmek istiyoruz.
Flaşı kırmızı
Allah razı olsun. Yolumuzu, gözümüzü, gönlümüzü açık etsin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Çok çok teşekkür ederim. Allah iyi ki varsınız.
Sağ olun.
Sağlığınıza dua ediyoruz.
Geceniz hayır olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Geceniz mübarek olsun, gününüz aydınlık olsun.
Sağ olun. Eyvallah.
Geleceğiniz güneşli olsun.
Allah razı olsun. Var olun.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Başarılar.
Sağ olun. Çok fazla
Ben ayarlayacağım seni.
Arkadaşlar bir dakika.
Volkan.
AK Parti olarak bizler 22 yıllık kararlı yürüyüşümüzde her geçen gün motivasyonumuzun, heyecanımızın, coşkumuzun arttığına şahit oluyoruz. Millet olarak hem birliğimize hem dirliğimize sahip çıkıyoruz. Cumhurbaşkanımızın her zaman hatırlattığı gibi bir olmaya, iri olmaya, diri olmaya da devam edeceğiz inşallah. Bizim bütün amacımız, bütün gayemiz vizyonumuzla ve hizmet siyasetimizde istikbalimizi inşa etme gayretidir.
Geçtiğimiz inşa sürecinde Cumhuriyetimizin birinci yüzyılının sonlarında, son 20 yılında AK Parti hükümetleri olarak birçok konuda sağlıktan altyapıya, ulaşımdan eğitime, ekonomiden diğer bütün hususlara kadar, tarıma, sanayiye büyük değişimler gerçekleştirdik. Biz bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz Yunus Emre'nin deyişiyle ülkemizin tamamının kalkındırılmasına dair bir mücadele verdik. Böylelikle hep gurur duyduğumuz milli birliğimizi ve beraberliğimizi de pekiştirmiş olduk. Bir dönemlerde hatırlarsınız, kendi milli güvenliğimizi sağlamak adına ihtiyacımız olan bazı savunma malzemelerini almak için başvurduğumuzda bunlar bize verilmemişti. Hatta en son bir ülkeden bizler çok büyük bir fedakarane çalışma sonucu oluşturmuş olan insansız hava aracının kamerasını bize vermemişlerdi. Ama biz onların çok daha iyisini yaptık. Bütün dünyaya şu anda o bir numara kalitede çok üstün vasıflara sahip o kameraları artık ihraç edecek duruma geldik. 5. nesil savaş uçağı, yani bütün dünyada dengeleri değiştireceği artık herkes tarafından kabul edilmiş vaziyette. Ve en önemlisi de neden eleştirildiğini bir türlü anlamadığım, birçok gencimizin, birçok geleceğin yöneticileri, geleceğin siyasetçileri, geleceğin iş adamları, belki de geleceğin astronotlarına ilham kaynağı olacak bu cesaret, bu faaliyet, bu fedakarlık çok anlamsız bir şekilde kötülenmeye çalışıldı. Ancak bizim bu tür şeyler umurumuzda bile değil. Türkiye'nin insanının çok daha iyilere layık olduğunu her daim söyleyen, bunu da Türkiye'nin ilerlemesine, gelişmesine dair ne varsa gecesini gündüzüne katarak çalışan bir cumhurbaşkanı ve onun ekibi olarak sadece bizler değil, aynı şekilde yerelde de çalışan bütün kardeşlerimiz, bütün dava arkadaşlarımız, bütün Akgönüllüler, AK Parti'nin bütün mensupları olarak benimsemiş ve bu yolda çalışmaya azmetmiş olan insanlarız.
Elbette bütün bu gelişmeler aynı zamanda Türkiye'nin ilerlemesine dönük ne kadar argümanları varsa kullananların aynı zamanda terörü de bu şekilde kullandığına dair uzun yıllardır hepimizin gözlerinin önünde cereyan eden bir husus var. Bizler de biliyoruz ki bize saldıran insanlara silahları veren eller Türkiye'nin her zaman için güçsüz kalması işlerine gelen çevreler olmuştur. Dolayısıyla terörü kaynağında bitirmek için, milli güvenliğimizi sağlamak için İHA'sıyla, SİHA'sıyla mücadelemiz etkin bir şekilde devam edecek. Bu mücadelemizde milletimiz de aynı kararlılıkta siyasette desteğini vermekte. Terör uzantılı siyasete moral ve destek verenlere kapısını kapatmış durumda. Değerli kardeşlerim, 14-28 Mayıs seçimlerinden itibaren Türkiye'nin ikinci yüzyılı için büyük yürüyüş ve inşa sürecinin başladığını her fırsatta dile getiriyoruz. Belediyecilikte de gerçek belediyecilik anlayışıyla artık yeni çığırlar açmanın zamanının geldiğini hepimiz biliyoruz, ifade ediyoruz. AK Parti belediyeleri inşallah 31 Mart seçimlerinde gerçek belediyecilik vizyonuyla bunun startını verecek. Coşkumuzla, umudumuzla hedeflerimiz daha da büyüyecek. Bu vizyon ve iddia AK Parti'ye de aziz milletimize de yakışacak. Çünkü memleket işi, gönül işi ve vizyon işidir diyoruz hep. Ben bunu her gittiğim yerde büyük bir gururla söylüyorum. Bütün bunları söylerken de yereldeki en uçtaki arkadaşımızdan Cumhurbaşkanı'na kadar herkesin tek bir kendine mihenk taşı olarak kabul ettiği bir düstur var. Onu da Sayın Cumhurbaşkanımız ifade ediyor. Biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Bunun gereğini de görüyorsunuz. Hakikaten gecesini gündüzüne katan bir Cumhurbaşkanı ve onun ekibi olarak mücadelemize devam ediyoruz. Karabük'te de geldiğimiz saatten itibaren bu gönül dolusu coşkuyu görmek bizi gerçekten de memnun etti. Değerli kardeşim AK Parti Belediye Başkan adayımız Özkan Çetinkaya, Karabük'ü bilen, dinamik ve vizyoner bir kardeşim. Türkiye'nin en genç il belediye başkan adayı. Ancak bugün konuşurken o kendisini bu şekilde değil de Tamam, olabilir, böyle bir şey var ama en çok çalışan, en çok proje üreten, bulunduğu ile en çok katkı veren bir belediye başkanı olarak anılmayı hedeflediğini söyledi. Bu da hakikaten gurur verici. Genç kardeşimizin bu şekilde vizyonuna, projelerine güvenmesi, enerjisi, samimiyeti hakikaten hepimizi memnun eden bir husus. Tabii projelerinden bahsettik. Kentsel dönüşüm, Gar Park projesi, Nehir Park projesi. Bunlar da Karabük'e değer katacak olan hususlar. İnşallah Karabük'ün yıldızı bu anlamda parlayacak. Bizler de elbette her yerde söylediğimiz gibi yine burada da tekrar edelim. Desteğimiz bu şekilde bütün değer katacak olan projelerin yanında olacaktır elbette. Neden? Çünkü biz hep üçlü olalım, güçlü olalım diyoruz. Nedir o? Hükümette güçlüyüz, illerde güçlü olalım, ilçelerde güçlü olalım. Bu üç güç odağını senkronize bir şekilde çalıştıralım ve Türkiye'nin ikinci yüzyılını inşa ederken şehirlerde aynı şekilde gelişmeye devam etsinler. Karabük hem yerli hem de yabancı turistleri alan bir şehir. Dolayısıyla dünyada benzerleriyle ya da kıyaslanabilecek olan farklı şehirlerle bir araya getirildiğinde çok daha üstün vasıflara ve potansiyellere sahip. Dolayısıyla ben sevgili belediye başkan adayımız Özkan kardeşime şimdiden 31 Mart sonrası için Allah kolaylık versin diyorum. Çünkü şimdi projeleri anlatmak var, ondan sonra da uygulamak var. O uygulamak için de Allah güç kuvvet versin. Her zaman için kendisinin yanında olacağız inşallah. Ben tabii ki Tarım ve Orman Bakanı olarak ama aynı zamanda da bu bölgenin, yani Kastamonu'nun bir evladı olarak aslında kültürlerimiz, yaşantılarımız, sevincimiz, üzüntümüz bir iki şehrin mensuplarıyız. İnşallah gönlüm de aynı şekilde başkanımızın yanında olacak. Değerli kardeşlerim, biraz da bakanlığımla ilgili bir iki bilgi vermek istiyorum. Bizler Karabük ilimize son 21 yılda bugünün reel değerleriyle 8.2 milyar liralık yatırım ve destek yaptık. Tarımsal desteklerin tutarı son 22 yılda, 21 yılda 10 katına çıkmış vaziyette.
%70'in üzerinde, %74 civarında ormanlarla kaplı bir şehirden bahsediyoruz. 51 milyon fidanı ve tohumu da bu süre içerisinde Karabük'te toprakta buluşturmuş vaziyetteyiz. Orman köylülerimizin refahını artırmaya dönük çalışmalarımızı Orköy projeleriyle destekliyoruz. Ben buradan tekrar Orköy projelerine başvurulmasını özellikle istirham ediyorum. Özellikle tarımsal kalkınma kooperatiflerimize dönük desteklerle bunu daha da ileriye taşıyacağız. Yine Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüz tarafından hem dere ıslahları olsun hem de sulama projeleri olsun aynı şekilde hizmete alacağız inşallah. Bütün bunları söylerken hepimizin bildiği gibi yaparsa AK Parti yapar damgasını yaptığımız işlere vurmaya devam edeceğiz inşallah. Ben şimdiden AK Partili belediyelerimizin gerçek belediyecilik vizyonuyla 1 Nisan'dan itibaren Türkiye yüzyılını inşa etmek üzere AK Parti belediyeleri olarak da farkını artırmaya devam edeceğine bütün kalbimle inanıyorum. Karabük'te bu değişimi gerçekleştirmek için değerli kardeşlerim, konuşmamın başında söylediğim gibi bir olalım, iri olalım, diri olalım. Hep beraber sokak sokak dolaşalım. Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi gönüllere girelim. Ve günün sonunda herkes kazansın, Karabük kazansın.